Selamlar arkadaşlar. 13 Mayıs Pazartesi günün maçlarıyla karşınızdayım. Kulüp Brugge Saint Gilloise. Kulüp Brugge hafta içi Fiorentina'ya elenmişti ve final şansını kaybetmişti. Bugün kazanmasını bekliyorum. 1.89'dan maç sonucu bir alınır. Fiorentina Monza. Fiorentina iç sahada kazansa bile gol yiyor. 2-1, 3-1 gibi kazanıyorlar. Bugün de iki ekibin de skora katkı sağlamasını bekliyorum. Monza'da baktım iyi takım, iyi puan toplamışlar. Gol atacaklardır bugün. İki ekip de skora katkı sağlar. Karşılıklı gol var öneririm. Aston Villa Liverpool. Aston Villa sezona çok iyi başlamıştı. Hatta şampiyon olur muyuz diye başlamıştı. Ama şu an Şampiyonlar Ligi potasında bile durumları tehlikede. Liverpool galibiyeti bekliyorum bugün. 1.57'den bence kazanacaktır Liverpool. Son maç Barcelona Real Sociedad. Barcelona artık sezonu kapattı. Şampiyonluğu da kaptırdılar Real Madrid'e. Şampiyonlar Ligi'nden de kötü bir şekilde elendiler. Bugün Real Sociedad karşısında ilk yarıda bir gol bekliyorum Barcelona'dan. Ev sahibi ilk yarı 0.5 üstü öneririm. Herkese bol şans.